Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Değerli dostlar, şimdi bundan sonra cumartesi günleri akşam sizinle haftalık listemi paylaşacağım. Haftalık takip edeceğim listeyi sizlerle paylaşacağım. Ben bu listeyi oluştururken değerli arkadaşlar, şirketlerin potansiyelleri, projeleri, yeni iş ilişkileri, finansal görünümündeki iyileşmeler, hisse hareketleri ile ilgili tamamını bir bütün halinde değerlendirerek bir liste oluşturmaya çalışıyor ve bunları takip etmeye çalışıyorum. Burada belirttiğim gibi bunlar benim şahsi görüşlerim. Sizler de yine içerisinden değerlendirmek istedikleriniz olursa bunlarla ilgili geniş kapsamlı araştırma ve inceleme çalışmalarını yaptıktan sonra tam olarak hisse içinize sindiğinde o şekilde değerlendirebilirsiniz. Salt buradan verilen rakamlarla ve bir başkasının da verdiği rakamlarla hareket etmek doğru değil. Şimdi öncelikle haftalık takip listemin birinci hissesinden başlayalım. Türkiye Sigorta tursg şu an için 6.31 seviyesinde değerli arkadaşlar. Uzun süreden beri takip ettiğim, ta yılbaşından bu yana kamu sigorta şirketlerinin birleşmesinden önceki dönemden, daha sonrasında şirket birleşmeleri açıklanmıştı bildiğiniz üzere. Şirketlerin birleşmesinden sonra ortaya çıkan Türkiye Sigorta Şirketi birleşmeden bu yana aynı seviyelerde buralarda devam ediyor. 6 civarlarında devam ediyor. Son geçtiğimiz hafta içerisinde artık uzun zamandan beri süren sessizliğini bozacakmış bir havası verdi. 6.31 seviyelerinden haftayı kapattı. Gün içerisinde 6.50 seviyelerine değmişti Perşembe günü. Yine artık olması gereken hareketi şahsi kanaatimce yapmasını bekliyorum. Bakalım bu hafta mı yoksa daha ilerleyen zamanlarda mı? Bir numarada Türkiye Sigorta şu an için mevcut. 2 numaralı hissemiz Goodyear. Goody şu an için 7.74 seviyelerinde sürekli bir yukarı gitme isteği görüntüsü veriyor Goody. Geçtiğimiz günlerde benim için önemli olan noktalardan bir tanesi de değerli arkadaşlar, hisselerin endeksten tersi yönünde, endeksin tersi yönünde yaptığı hareketleri olan hisseler benim dikkatimi çeker. Bu da yine Perşembe günü ve Cuma günü devamında Goody'de endeksin tersi yönünde hareketler gördüm ben. Endekste gerileme mevcut olduğunda Goody'de yukarı yönlü bir hareket meydana gelmişti. Zaten potansiyelli olan bir şirket kış döneminde prim yapması muhtemel olan bir şirket. Brisa'yla, Bridgestone'la kıyaslandığında şahsi kanaatimce biraz daha fiyatlarının yukarıda olması gerekiyor. Gerçi rakamsal değerlere baktığınızda çok bir farklılık yok aslında. Değerler birbirine yakın. Fiyat kazanç oranları, piyasa değerine, defter değerine oranı rakamlarına baktığınızda ve piyasa değerine baktığınızda rakamların esasında normal olduğunu görüyorsunuz ama yukarı gitme isteği var. Her iki şirkette de ben Goody tarafını listeme dahil ediyorum. Şu an için 7.74 seviyelerinde, bakalım önümüzdeki hafta ne gibi gelişmeler meydana gelecek. 3 numaraya geldiğimizde 3 numarada evet son günlerde sürekli üzerinde konuşulan hisse odas. Uzun zamandan beri beklenti olan, beklentilerin esasında kısmen yaklaşık 3 liradan 4 lira seviyesine kadar yükselmiş bir hisse. Ancak tabii beklenti daha da yüksek olduğundan dolayı yüksek rakamlardan yakalanıp beklentisi de yüksek olunca şu an itibariyle hissede bir ileri bir geri durumu söz konusu. Burada da çan kömürü halka arzı olayının beklentisi mevcut. Her perşembe öncesinde perşembeye kadar olan dönemde bir hareketlenme oluyor ODAŞ'ta. Daha sonrasında perşembe günü ve cuma günü gerçekleşmeyince hissede gerileme meydana geliyor ama artık halka arz olayının da önümüzdeki günlerde netleşmesi durumu olası olarak görünüyor. Daha önceki halka arzla ilgili video paylaşmıştım zaten. ODAŞ'ın da önümüzdeki günlerde bu olayın netleşmesi muhtemel. Ben halka arzdan ziyade ODAŞ'ın ilerleyen dönemlerde şirketin genel görüntüsünden kaynaklı düzelmeler olabileceğini şahsen düşünüyorum. Bu sebeple ODAŞ'ı şu an için 3.96 fiyattan bu haftalık takip listemde bulunduruyorum. 4 numaraya geçecek olursak Klmasan şu an için 17.71 seviyesinden kapattı geçtiğimiz haftayı. Klimasan'da geçtiğimiz brüt takasa girmeden önce brüt takastan çıktı 14 Aralık seans sonundan itibaren 15 Aralık itibariyle. Öncesinde şahsen bana göre sebepsiz bir yükseliş göstermişti. Bu yükselişten önceki seviyesine döndü şu an itibariyle ve normal olarak yine Klimasan'ın potansiyeline göre listenin 4. sırasından Klmasan ile ilgili beklenti var. Çünkü 3. çeyrek rakamları bana göre biraz düşük gelmişti. Bunu yıllık bazda daha pozitif gelişmeler olmasını bekliyorum. 5 numarada Global Yatırım Holding.
Glyho şu an için 4.67 seviyesinden haftayı kapattı. Onda da bir hareketlenme var. Bildiğiniz üzere natürel gazın halka arz sürecinde yaşanan olumsuz sona erme olayından sonra 6 seviyelerin üzerine, hatta 7'ye yakın seviyelere gelmesine rağmen hissede doğal olarak gerileme meydana gelmişti. Artık yıl sonuna doğru geliyoruz. Yıl sonundan itibaren yapılan açıklamaya göre yeni yılda natürel gazın halka arzı, yeni liman alımları, yeni liman işletmeleri gibi konular mevcut. Her an için gelişmeler olabilecek bir şirket havası veriyor Global Yatırım Holding. Bu sebeple hisse hareketlerinde de bir sıkışma olduğunu şahsen gördüm. 4.67 seviyelerinden listenin 5. sırasında bulunuyor Global Yatırım Holding. 6 numarada Petkim var. Burada da Cem Okullu'nun hisse pay almasıyla alakalı meydana gelen ani yükseliş sonrasında bu olayın esasında hisseyi şu an için baskıladığını ya da normal seviyelerine getirdiğini görüyoruz. 4.87 seviyesinde Petkim şu an itibariyle haftayı kapattı ama onda da yine endeksin tersi yönünde ara ara hareketler olduğunu görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde olası hareketler beklentisi oluşturuyor. Bakalım önümüzdeki günlerde Petkim ile alakalı normal seviyelerine, normal hareketlerine dönüp potansiyelinin hakkını verebilecek mi? 7 numarada Hedef Girişim şu an için 8.12'den kapattı haftalık rakamını 8.12 seviyesinden kapattı. Takip edenler bilir zaten sürekli bir yükseliş havası içerisinde. Bu da bedelli sermaye arttırımı var. Şirketlerdeki yatırımlarının değerlendirilmesi var. Hisse satışları, pay ihraçları, birçok olay var. Yeni burada en son sermaye arttırımından elde edilecek fonun gelirlerinin güncellemesini yaptı. Önümüzdeki günlerde sermaye arttırımının, bedelli sermaye arttırımının onaylanması olası gibi görünüyor. Yine yeni yatırımlar yapacağını da açıklamış olması, bunlarla, buradan gelecek tutarlarla burada şirkete olan ilgiyi arttırıyor. Önümüzdeki günlerde ben 7. sıradan Hedef Girişimi listeye dahil ettim. 8-12 seviyesinde zaten normalde de genel takip listemizde bulunan bir şirket. Natürel Enerji 8. sırada. Evet, Natürel Enerji'de yine halka arz sürecinden sonra Yatay seyirde devam eden bir hisse şu an için 33.84'ten kapattı haftayı. Yurt dışında İtalya'da iki tane anlaşma yapmıştı daha öncesinde. Yine Esenboğa Elektrik'le beraber Batı Avrupa kısmında yatırımlar yapmayı planladıklarını açıklamışlardı. Önümüzdeki dönemde yeni iş ilişkilerinin olması muhtemel, uzun zamandır ses yok çünkü şirketten yeni iş ilişkileriyle alakalı. Bununla ilgili her an için bir gelişme olabilme ihtimali, hissenin hareketlerinde sürekli bir hareket yapma isteği ama bir baskının hissiyatı, bundan kaynaklı Natürel Enerji'de 8. sıradan 33.84'ten haftalık listeye dahil ettik. Evet değerli arkadaşlar, liste esasında uzatılabilir ancak tabii çok fazla uzatıp kafa karışıklığına da sebep olmamak gerek şahsi kanaatim. 8 hisse bu haftalık yeterli. Yine önümüzdeki günlerde performanslarına göre yeni hisselerde listeme dahil edebilirim. Takip listemin haftalık ve uzun dönem içinde takip listemiz mevcut. Bunu da daha sonraki videolarda sizinle paylaşmaya çalışırım. Bahsettiğim üzere videonun başında da burada bahsettiğim şirketler kendi şahsi kanaatlerim, hisseler. Bunlarla ilgili değerlendirme yapmak kendi tasarrufunuzda, alıp alma yeri, satma yeri, bunlarla ilgili tasarrufları kendiniz yaparsınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.